Emre'nin yaptığı bu deney ile ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Bilgi olarak katıların bulundukları yüzeye uyguladıkları basınç ağırlıkları ile doğru, temas yüzeyleri ile ters orantılıdır. Bu bilgiyi okuyan Emre katı basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili aşağıda düzenekleri hazırlıyor. Burada Emre'nin hazırladığı düzene geçmeden önce P katı basıncı ağırlık bölü yüzey alanına bağlı olduğunu, burada ağırlık ile katı basıncının doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Buradan hareketle verilenlere baktığımda yüzey alanı iki A ve ağırlığı G olan bir cismi kum dolu bir kaba bırakarak kuma batma miktarını cetvelle üç santim olarak ölçmüş. Deney ikiye baktığımda yüzey alanı iki A ağırlığı iki G olan bir cismi kum dolu bir kaba bırakarak kuma batma miktarını cetvelle altı santim olarak ölçmüş. Buradan hareketle Emre'nin yaptığı deneylerle ilgili hangi bilginin doğru olduğunu bizlere sormakta. Birinci ifadeye baktığımda bir. Deneyde kullanılan bağımsız değişken katının ağırlığıdır. Yüzey alanları aynı olmasına rağmen katının ağırlığını G iken iki G yapmış. Dolayısıyla bağımsız değişkendir, doğru. iki. Ölçüm sonuçlarının farklı olması sebebi katı basıncı ağırlığı arttıkça doğru orantılı olarak artması. Bu ifade kesinlikle doğru. üç. Emre'nin yaptığı bu deneyde kontrol değişken yüzey alanı değişmediği için dolayısıyla yüzey alanı olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda cevabım birin, ikinin, üçün olduğu D seçeneği olmaktadır. Meriç bu deney sonunda aşağıdaki yorumları yapıyor. Meriç'in yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur diye bizlere sormakta. Meriç katılarda basıncın yüzey alanı ile ilişki göstermek için bir düzenek tasarlıyor. Tasarım için kullandığı malzemeleri vermiş. Bu tasarıma geçmeden önce Meriç'in yaptığı katı basıncının bağlı olduğu faktörlerden bir tanesi ağırlık, diğeri ise yüzey alanıdır. Burada ağırlığı Meriç sabit tutmalı ki yüzey alanına basıncın ters orantılı olduğunu katı basıncının gözlemleyebilsin. Ve burada şişirilmiş çocuk balonu, tek çivi çakılmış on beş çarpı yirmi boyutlarında takta, kırk adet çivi çakılmış on beş çarpı yirmi boyutlarında takta, çivi çakılmamış on beş çarpı yirmi boyutlarında takta kullanmış. Buradaki aşamalara baktığımda ise birinci aşamada tek çivi çakılmış tahta bloğu şişirilmiş balonu koyarak üzerine diğer bir tahta bloğu kapatmış, balonun patladığını gözlemlemiş. İkinci aşamada üzerine kırk çivi çakılmış bir tahta bloğu şişirilmiş balonu koyarak balonun üzerine bir tane tahta blok eklemiş ve burada balonun tahta bloğunu taşıdığını gözlemlemiş. Yani balonun patlamadığını gözlemlemiş. Buradan hareketle yüzey alanı arttıkça katı basıncı azalır. Dolayısıyla burada balon patlamamıştır. Birinci durumda ise yüzey alanı azaldığı için katı basıncı artmıştır, balon patlamıştır. Buradan hareketle verilenlere baktığımda bir, balonlar üzerine konulan tahta bloklar çiviler üzerinde bir basınç kuvveti oluşturur. Doğru.
İki tahta bloğun ağırlığı çivilere eşit olarak dağıldığından çivi sayısı arttıkça her bir çivi uygulanan kuvvet azalır ifadesi kesinlikle doğru. üç. Basınç yüzey alanı arttıkça artar değil, yüzey alanı arttıkça azalır. Bunu ise ikinci aşamada çıkartabiliriz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olduğundan cevabım bir ve ikinin olduğu A seçeneği olmaktadır. Yapılan deneyde kurulan düzenekler aşağıdakilerden hangisidir diye sormakta. Basınç birim yüzeye dik etkileyen kuvvet olarak tanımlanır. Bu bilgiden yola çıkarak bir öğrenci kurduğu hipotezi doğrultusunda aşağıda grafiği çiziyor. Hipoteze baktığımda ise katılara yüzeye uygulanan dik kuvvet arttıkça basınç artar. Yöntem bir kum havuzuna özdeş on adet kum tabana iki adet konulacak şekilde iki ayrı şekilde konulmuş. Sonuç olarak baktığımda batma miktarı birde iki paskalken ikide üç pascal olarak vermiş. Dolayısıyla katı basıncına baktığımızda ağırlık bölü yüzey alanına bağlıdır. Burada ağırlığı baz aldığı için yüzey alanı iki değişkende aynı tutulmakta. Kontrol değişkeni ağırlık arttıkça katı basıncı artar. Çünkü birde iki paskalken ikinci durumda üç pascal olmuş. Bu durumun hangisi olduğunu bizlere sormakta. Seçeneklere baktığımda ise A seçeneğinde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı G bölü her bir yüzey alanına iki S dersek iki S'ten birinci durumda P bir eşittir altı bölü ikiden üç pascal olarak ölçmüş. P ikinci duruma baktığımda ise burada dört G, dört G bölü iki paskal'dan ise basıncı iki pascal olarak ölçmüş. Burada birde iki pascal, üçte üç pascal olduğu için kurulan düzenekler dolayısıyla A seçeneğindeki gibi olamaz. C'ye baktığımda ise burada iki G bölü iki S'ten basınç bir paskalken ikinci duruma baktığımda iki, dört, altı, sekiz. sekiz G bölü iki S'ten dört pascal. Dolayısıyla yine buradaki durumda olamaz. Bu durumda C'de gider. D'ye baktığımda üç G bölü iki Pascal'dan bir buçuk Pascal iken ikinci duruma baktığımda iki, dört, altı, yedi G bölü ikiden ise üç buçuk Pascal. Bu durumda verilen düzenek D'deki de olamaz. B'ye baktığımda ise B'de bir, iki, üç, dört, dört G bölü iki S'ten iki Pascal birinci durumda, ikinci durumda altı G bölü iki S'ten ise üç Pascal. Dolayısıyla buradaki grafiği verilen değer grafikteki gibi. Bu durumda cevabım B seçeneği olmaktadır. Öğrencilerin verdiği örneklerden hangisi veya hangileri öğretmenin verdiği örnekle benzer değildir diye bizlere sormakta. Fil, gergedan, deve gibi hayvanların ayak tabanı alanından büyük olması onların yere uyguladığı basıncı azaltarak kum veya toprak zeminde batmadan yürümelerini kolaylaştırır. Fen bilimleri dersinde yukarıda görseli yansıtan öğretmen yaptığı açıklamayla öğrencilerden bu durumu anlatan örnekler vermelerini istemiş.
Aslında öğretmenimizin katı basıncını göstermek istemiş. P katı basıncına baktığımızda ise ağırlık bölü yüzey alanına bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Öğretmenimiz burada ağırlığı sabit tutarak kontrol değişkeni olarak yüzey alanı ile katı basıncını karşılaştırmak istemiş. Yüzey alanı ile katı basıncı ters orantılıdır. Yüzey alanı arttıkça P katı basıncı azalır. Yüzey alanı azaldıkça P katı basıncı ise artar. Burada develerin ağır bir hayvan olduğu için dolayısıyla ayak tabanlara baktığımızda büyük olmasını kıyaslamış, büyük olması ise katı basıncını azaltmış. Buradan hareketle verilen örneklere baktığımda Berkay'ın örneğine baktığımızda burada kamyonlar tekerlek sayısının fazla olması öğretmenimizin verdiği örnekle kesinlikle benzer. Anıl'a baktığımda ise traktörlerin iş makinelerinin tekerleklerinin geniş olması yine öğretmenimizin verdiği örneğe benzer olduğunu söyleyebilirim. Anıl'ın örneğine baktığımda ise kış aylarında araç lastikleri zincir takılması basıncı artıran bir durum olduğu için yüzey alanını azaltan, basıncı artıran ikinci durumu örnektir. Dolayısıyla öğretmenimize verdiği örneğe benzer olmadığı için cevabımız B seçeneği olmaktadır. Yapılan yorumlardan hangileri doğrudur diye bizlere sormakta. Sıvı basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili bir öğrencinin hazırladığı düzenek aşağıdaki gibidir. Öğrencinin derin bir kabı su ile dolduruyor, tabanı delik olan başka bir kabı içi su dolu kaba farklı miktarlarda batırarak delik kısmından suların fışkırma miktarlarını gözlemliyor diye bizlere bilgi vermiş. Burada öğrenci deney sonucunda aşağıdaki yorumları yapmış. P sıvı basıncı eşittir derinlik çarpı burada yoğunluğa bağlı. İçi sıvı dolu olduğu için buradaki aslında yoğunluk sabit kontrol değişkeni. Derinlik arttıkça doğru orantılı olduğu için P sıvı basıncının artması fışkırma miktarını artırır. Dolayısıyla buradan hareketle verilenlere baktığımda bir, tabanı delik kaplardan suların farklı miktarlarda fışkırması basınçla ilgilidir. Kesinlikle doğru. İki, şekil ikide suyun daha fazla fışkırması nedeni sıvı basıncının derinlik arttıkça artması kesinlikle doğru. Üçüncü ifadeye baktığımda bu deneyde bağımsız değişken sıvı yoğunluğu değil, sıvı derinliğidir. Dolayısıyla verilen bu ifade yanlış olduğundan üçü doğru olarak kabul edemem. Böylece cevabım bir ve ikinin olduğu A seçeneği olmaktadır. Yapılan deneyler dünya modeli üzerindeki A B C noktalarının hangilerinde yapılmıştır diye sormakta. Dünyanın üç ayrı bölgesinde yaşayan üç arkadaş özdeş kaplar kullanarak aynı sıcaklıkta aynı miktarda sularla düzenekleri hazırlıyor. Hazırladığı düzeneklerde muslukları açarak suların kaptan ne kadar uzağa fışkırdıklarını ölçüyor. Kapların aynı noktalarına musluklar takılmış, kaplar suyla doldurulmuş, suların düzeneklerden fışkırma miktarları x birin x üçten büyük, x üçün ise x ikiden büyük olduğunu gözlemlemiş. Buradan hareketle verilenlere baktığımda P sıvı basıncı iki faktöre bağlı. Birincisi derinlik, ikincisi ise yoğunluk. Buradaki yoğunluk aslında sabit, aynı olduğu için üç kapta da aynı sıvı var ve buraya baktığımızda yine derinliklerin de aynı olduğunu görüyoruz. Yani sabit bir değere sahip. Burada tek bilmemiz gereken ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe basıncın artması. Buradan hareketle verilenlere baktığımda X biri kesinlikle burada en büyük olduğu için B noktası ile en kutupta bulunduğundan B ile eşleştirmiş olurum. İkinci nokta ve üçüncü noktaya baktığımızda ise burada ikinci noktaya baktığımızda A noktası ile eşleştirmiş olurum. Çünkü en aşağıda en küçük olduğu için ekvatora daha yakın. üç noktası X ikiden daha büyük olduğu için C noktası ile eşleştirmiş olurum. Dolayısıyla cevabı B gider, C gider, D gider, A seçeneği cevabımız olmuş olur. Öğrencilerin verdiği yanıtlardan hangileri doğrudur diye bizlere sormakta. Fen bilimleri öğretmeni laboratuvarda aşağıda düzenekleri kuruyor. Düzeneklerle ilgili öğrencilerine aşağıdaki soruları soruyor. Öğretmenin sorduğu sorulara üç öğrencinin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir diye bizlere bilgi vermiş. Burada sıvı basıncını kanıtlamak istemiş. P sıvı basıncının bağlı olduğu iki tane faktör var. Bir tanesi derinlik, diğeri ise yoğunluk. Ve derinlik ve yoğunluk ile doğru orantılı olarak arttığını söyleyebiliriz. Burada hareketle öğretmenimiz su, yağ, yağ, su farklı yoğunluklarda. Yine aynı cins sıvılara baktığımızda ise aynı sıvıda farklı e, derinliklerde de e, görmekteyim. İki seçeneği de kıyaslamak istemiş. Ayrıca sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Farklı kap şekillerde sıvılar kullanmış. Burada birinci sorumuza baktığımızda sıvı basıncı kabın şekline bağlı mıdır? Cevap hayır olacak. Asya birinci soru yanıt olarak L ve M düzeneklerini kullanabilir demiş. L ve M'ye baktım farklı şekillerde aynı yoğunluklu, dolayısıyla basınçları eşit olacak. Bu durumda bu Asya'nın verdiği cevap doğru. İkinci soru sıvı basıncı sıvı derinliğine bağlı mıdır? Aynı yoğunlukta farklı derinlik olmalı. Ceren ikinci soru yanıt olarak K ve N'yi kıyaslamış. K ve N aynı yoğunluklu farklı derinlik olduğu için dolayısıyla doğru cevap vermiş. Üçüncü soru sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlı mıdır? Farklı yoğunluk aynı derinlik olmalı. Zeren ise üçüncü soru yanıt olarak K ve M düzeneklerini vermiş. K ve M'ye baktığımda aynı derinlikte su ve yağ olduğu için farklı yoğunlukta. Dolayısıyla Ceren'in verdiği yanıt da doğru. Böyle cevabım D seçeneği olmaktadır.
Şekildeki kapalı kapta kabın yarısında K sıvısı, kalan yarısında ise L gazı bulunmaktadır. Kap ters çevrildiğinde yorumlarından hangileri doğrudur diye bizlere sormakta. Buradan hareketle gazlar sıkıştırılabilir ve her yere eşit basınç uygulayacağını söyleyebiliriz. Sıvı basıncına baktığımızda ise sıkıştırılamaz, temas ettiği yüzeylere basınç uygular. Buradan hareketle kap ters çevrildiğinde P sıvı basıncı eşittir iki faktöre bağlı derinlik çarpı yoğunluk. Yoğunluk sabit değişmeyeceği için kap ters çevrildiğinde derinlik artacağından P sıvı basıncı artacaktır. Dolayısıyla P sıvı kesinlikle artar diyoruz. Gaz basıncına baktığımızda ise burada K sıvısı kesinlikle basıncı artacak ve toplam basınca baktığımızda ise yine kabın toplam yaptığı basınç artacağı için bu ifadeyi doğru olarak kabul edebilirim. Bir K sıvısı kapta yükseleceğinden K sıvısının basıncı artar sebebiyle birlikte anlattım. Kesinlikle doğru. İkinci ifade L gazının hacmi artacağından basıncı azalır demiş. Oysa ki bu yanlış. Doğru olarak kabul edemem. Üçüncü ifadeye baktığımda ise kaba uygulanan toplam basınç sıvı ve gazın basıncı artar. Doğru. Böyle cevabım A gider, C gider, D gider, bir ve üçün olduğu B seçeneği ise cevabımız olmuş olur. Yalnızca bu deney düzeneğine bakılarak aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt verilemez diye bizlere sormuş. Bir deneye ait aşamalar aşağıdaki gibi verilmiş. Bu deneye ait aşamalara baktığımda boş bir kabın tabanına bir balon şişirerek sabitleniyor. Kaba bir miktar su ekleniyor ve balonun bir miktar söndüğü gözlemlenmiş. Çünkü sıvı basıncı söz konusu. P sıvı basıncı olduğu için H çarpı D'ye bağlı. Üçüncü durumda kaba eklenen su miktarı artırılmış. Derinlik artacağından balona uygulanan basınç daha da artar. Kap yüzeyi sürtünmesi pistonla kapatılarak pistonun üzerine bir G cismi konulmuş. Buradan hareketle A, sıvı basıncı derinliğe bağlı mıdır? Yanıt verilebilir. B, esnek balonlara basıncı iletir mi? Verilebilir. D, sıvılar üzerine uygulanan basıncı iletir mi ifadesini son durumda verebilir. C'ye baktığımda sıvı basıncı sıvı yoğunluğa bağlı mıdır? Aynı cins sıvı kullandığı için yoğunluğa bağlı olup olmadığını burada kıyaslayamaz. Normalde bağlı. Bu deneyde bakılarak yorum yapamayacağı için dolayısıyla cevabım A gider, B gider, D gider, C seçeneği olmuş olur. Yukarıda verilen görsellerden hangisi veya hangileri sıvıların basıncı iletme ilkesiyle ilişkilidir diye bizlere sormakta. Burada birinci duruma baktığımızda ise bir pipet ve meyve suyu kutusunu görmekteyim ve dolayısıyla burada gaz basıncını kıyaslamak istemiş ve gaz basıncının her yere eşit bir şekilde iletildi. Bu durumda sıvı basıncı ile ilgili olan sorduğu için birinci görsele cevap olarak almam. İkinci görsele baktığımda ise burada ikinci görselde bardak içinde bir süt var. Dolayısıyla sıvı basıncı P sıvı basıncı H çarpı D'ye bağlı. Hem yoğunluğu hem derinliği olduğundan ikinci görseli sıvı basıncının Pascal prensibiyle açıklanabilir.
Üçüncü görsele baktığımda yine bir parfüm şişesi görmekteyim. Dolayısıyla sıvı basıncını kıyaslayabilir. Dördüncü görsele baktığımızda ise burada boş bir şişe ve ağzında bir yumurta, açık hava basıncının etkisiyle bu yumurtanın zamanla şişenin içine girdiğini gözlemlemek istemiş. Dolayısıyla yine bir açık hava basıncını kanıtlamak istediği için sıvı basıncına ilgili değildir. Buradan hareketle dördüncü görseli cevap olarak alamam. Bu durumda cevabım A gider, B gider, D gider, iki ve üç C seçeneği ise cevabımız olmuş olur. Düşey kesiti şekildeki gibi olan eşit hacim bölmeli kap şekil birdeki gibi su ile dolduruluyor. Kap şekil ikideki gibi konuma getirildiğinde yorumlardan hangileri doğrudur? Öncelikle P sıvı basıncı H çarpı D, yani derinlik çarpı yoğunluğa bağlı. Burada aynı sıvı olduğu için sabit bir değişken kontrol değişkeni, derinlikle ilgisi olması lazım. Derinlik arttıkça doğru orantılı olduğundan P sıvı basıncı artar. Buradaki aslında düşey kesiti verilen şekilde de bunu gözlemlemek istemiş. Buradaki şekil birden şekil ikiye döndüğünde kabın yine üç bölmesi dolacağından H yüksekliğinde iken burada iki H yüksekliğinde olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla P sıvı basıncı artar diyoruz. Buradan hareketle bir, kabın yere yaptığı basınç artar, doğru. iki, kap tabanına uygulanan sıvı basıncı artar, doğru. Üçüncü ifade kap tabanına uygulanan kuvvet değişmeyeceği için dolayısıyla bu yanlış. Böyle cevabım B gider, C gider, D gider, bir ve ikinin olduğu A seçeneği ise cevabımız olmuş olur. Bu durum ile ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılır diye bizlere sormakta. Bir kaba yarısına kadar su dolduran bir öğrenci kabın ağzını esnek bir balona geçirip üzerinde küçük bir delik açarak bir pipet koyuyor. Balon parçasını parmağıyla bastırarak kuvvet uyguluyor. Pipetten dışarıya su çıkışı olduğu görülüyor. Buradan hareketle parmağıyla bastırdığında pipetten dışarıya su çıkışı olduğunu göstermiş. Dolayısıyla hangi yorum yapılabilir diye sormakta. Birinci ifade sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır demiş. Oysa ki burada gaz basıncı ile ilgili bir deney olduğu için verilen bu ifade yoğunlukla ilgili değil, farklı yoğunluklu bir sıvıyla denememiş çünkü. İkinci yoruma baktığımda ise kapının üst kısmında bulunan gaz parmakla uygulanan basıncı sıvıyı iletmiş ki pipetten dışarıya su çıkmış, doğru. üç. Sıvı ve gazlar basıncı her doğrultuda ve yönde iletir ifadesini yine burada yapabiliriz. Hem su var hem de burada gazların basıncı iletmesiyle ilgili bir deney olduğu için dolayısıyla böyle bir yorum yapılabilir. Bu durumda cevabım iki ve üçün olduğu C seçeneği olmaktadır.
Yağmur sularını su deposunda toplayan Mehmet Bey ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir diye bizlere sormakta. Tarlasını sulamak için yağmur sularını yaptığı depoda toplayan Mehmet Bey aşağıdaki gibi bir düzenek hazırlamış. Hazırladığı düzeneye baktığımda ev, bahçe, evin su deposu, su deposu ve tarlası ve ağılın evi var. Buradan hareketle verilenlere baktığımda birinci ifade bu depo ile yağmur sularını evinde kullanabilir demiş. Bunu buradan ulaşamayız. Dolayısıyla bu ifadeyi doğru olarak kabul edemem. iki. Depodan gelen su ile tarlasını sulayabilir. Su deposu tarladan daha yükseklikte olduğu için bu yorum yapabiliriz. üç. Mehmet Bey ağıldaki hayvanlara bu depodaki suyu pompası ulaştıramaz. Çünkü su deposu kendisinden daha yükseklikteki bir konuma su çıkartamayacağı için ekstra bir pompaya ihtiyaç duymakta. Dolayısıyla bu ifade doğru. Bu durumda cevabım iki ve üçün olduğu A gider, B gider, D gider, C seçeneği olmuş olur. Hidrolik fren sistemleri Pascal prensibi ile çalışır. Yalnızca yukarıda şekil ve bilgi göz önüne alındığında yorumlarından hangileri doğrudur diye bizlere sormakta. Yukarıda bir araca ait hidrolik fren sistemi çalışma ilkesi şematize edilmiştir. Burada sıvılar basıncı her yöne eşit bir şekilde küçük bir kuvvetle büyük bir kuvvet elde etmekle çalıştığı için burada kuvvet uygulandığında fren pedalı, ana piston, hidrolik yağ var ve tekerlek burada dönmeye başlar. Buradan hareketle verilen örneklere baktığımda bir fren pedalına uygulanan kuvvet ana pistonu hareket ettirir ve hidrolik yağı sıkıştırmaya çalışır. Dolayısıyla bu doğru. iki. Bir yönünde ilerleyen hidrolik yağ tekerlek silindirdeki fren pabuçlarına basınç uygular. Doğru. Çünkü her yöne sıvılar basıncı eşit iletir. üç. Bu sayede tekerleklerin dönme hızını azaltır ve arabayı durdurabilir. Dolayısıyla doğru. Buradan hareketli fren sistemi olduğu için durdurması da söz konusu. A gider, B gider, C gider, birin, ikinin, üçün olduğu D seçeneği ise cevabımız olmuş olur. Üst sürahi tamamen doldurulduğunda tabana uyguladığı basınçlar arası ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye sormakta. Taban alanları ve şekilleri aynı olan üst sürahi aşağıdaki gibi verilmiştir. Burada bizim için önemli olan derinliktir. Buradaki taban alanları ve şekilleri aynı olan üst sürahinin ibriklerine bakmamız gerekmekte. İbriklerine baktığımızdaki derinlik bizim için oldukça önemli. P sıvı basıncı iki faktöre bağlı. Bunlardan bir tanesi derinlik, diğeri yoğunluk. Buradaki yoğunluk sabit değişken, üst sürahide aynı sıvı var. Derinlik arttıkça P sıvı basıncı artar. Bu ilkeden hareketle verilen örneklere baktığımda ise burada derinliği en fazla olan görselde gösterdim. P L'nin yaptığı basınç daha büyüktür P K'dan, P K'nın da P M'den ibriklerine baktığımızda derinliklerine kıyaslayabiliriz. Buradan hareketle seçeneklere baktığımda A gider, B gider, D gider, C seçeneği L büyüktür, K büyüktür, M ise cevabımız olmuştur.